Selçuk Geçer, emekliye büyük şok diyerek açıkladı, emekli maaşlarına yirmi bin Türk Lirası sürprizi. Selçuk Geçer, emeklileri heyecanlandıracak flash açıklamalarda bulundu. Selçuk Geçer, emekli maaşlarında büyük şok açıklamasında bulunarak seyyanen zamda sürpriz yirmi bin Türk Lirası rakamını açıkladı. Milyonlarca emeklinin maaşına Ocak ayında yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oranında zam gerçekleştirildi. Ancak on bin Türk Lirası olan en düşük emekli maaşı, on altı bin Türk Lirası açlık sınırının altında kaldı. Emekliler sosyal medya üzerinden tepkilerini dile getiriyor. Pek çok emekli rahatça yaşayabilmek adına maaşlarına bir düzenleme yapılmasını istiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise, emeklilerin seyyanen zam konusunu yerel seçim öncesi kapıyı kapatmıştı. Fakat yerel seçimlere sayılı günler kala seyyanen zam haberleri gündeme gelmeye devam ediyor. Ankara ve İstanbul mitinginde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seyyanen zam açıklayabileceğine dair kulis bilgileri ise doğru çıkmadı. Emeklilerin seyyanen zam ümidi ise artık seçim sonrasına kaldığı da birçok S G K uzmanı tarafından da dillendirildi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer ise iktidara çağrıda bulunarak isyanda bulundu. Selçuk Geçer emekli maaşlarının asıl olması gereken rakamını tek tek hesapladı. Geçer, on bin Türk Lirası olan maaşın, aslında en az bugün yirmi bin Türk Lirası olması gerektiğini hesapladık. Daha önce bir yasa vardı, asgari ücretin en az yüzde yüz on o kadar emekli maaşı olacak diye. Emekli maaşları, en düşükten ortalamaya kadar, asgari ücretin neredeyse iki katı olması gerekirken, on bin Türk Lirası veriyorlar, dedi. Geçer, emeklilerin genel beklentisinin maaşların doğru düzgün yerlere gelmesi olduğunun altını çizerken, insanların maaşları doğru düzgün yerlere gelmediği sürece, uygulananlar hiçbiri tedbir falan değildir, ifadelerini kullandı.